Waiting for a date, so we out living life in the night.
En iyi yarışmacımızdı ama en son ipe kalıyor. Ece Naz.
Ay Enes başımı sevmiyor, kurtarmaz artık.
Onu kesme, beni kes.
Ece Naz.
Kesme beni kes dedi Alper.
Tabii, neden olmasın?
Yalaka mı olacaksın yoksa?
Alper Rende'yi Enes Batur'dan daha çok seviyorum ve severek takip ediyorum.
Evet, tamam.
Prim için burada birinin kalmasını istesem senin gibi güzel bir kardeşimin kalması. Bu sıfata kim baksın diyeceksin, anladın mı?
Ee...
Burada senin durman isterdim.
Yorum olarak benim fotoğrafımı. Midem kalktı yüzünü görünce, çok çirkinsin yazmışsın. Mesela şu an mesela senin mideni bulandırıyor muyum? Yani çirkin miyim? Yani çirkin olabilirim sonuçta, her insan güzel yaratılacak diye bir şey yok ama öyle bir şey var mı?
Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're